Evet arkadaşlar, oyunumuzu anlatıyorum. Burada bir kişinin elinde e, bu eldivenler düşmeyecek. Tamam mı? İster yukarıda tut, tut bakayım böyle. İstediğin gibi tut. Ama parmaklarınızla sıkıştırmak yok. Tamam mı? Herkes herkesinkini düşürebilir. Düşüren ne yapacak? Elenecek. E, ve şuraya oturacak düşüren. Düşüren buraya oturacak. Tek en son kalan kazanmış olacak. Bu bir. İkincisi, tutanlar var ya, video ile elenecek. Videoda yorumlara yazacağız. Mesela Yağız tutmuş hocam diye yazacaksınız, tamam mı? Anlaşıldı mı? Şöyle ben geri gidiyorum. Ben size söz verdim. Dersimizi yaptık. Hazır mıyız? Herkes birbirinden uzak dursun. Elini uzat. Evet. Başlayalım. Evet. Elenenler oturuyor. Elenenler oturuyor. Ömer, kendi kendini imha ettin. Evet, arkayı kollamak lazım. Evet. Hamza, Hamza elendin. Hamza elendin.
Hocam Berat'ın elenmesi lazım.
Dur dur. Ee, onu videoda göreceğiz. Evet. Hamza elendin sen niye? Çeyrek Hamza. Evet, sen de elendin Emrullah. Emrullah. Ee, böyle tutuyorsun. Videoda göreceksin. Tekrardan ortaya girelim. Oy, oyunu öğrendik çocuklar.
Hocam bu sefer ben çok iyi
Yani evet, dinliyor muyuz? Arkamızda duvardan başka hiçbir şey olmasın. Arkamızdan eleniyoruz değil mi ki Elyas'a? Bak Elyas öyle elendi. Bir de birkaç kişi daha vardı, arkadan gelindi.
Hocam ben birini...
Videonun içinde olun bir de. Evet, başlayalım. Ömer, Eden bulur bak. Berat seni yıktı. Berat'ınki de yıkıldı.
Hocam çıkmıştı. Hocam çıkan yine girdi. Çıkan yine girdi.
Evet, sen otur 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 sen.
Çıkan yine girdi.
O elendi zaten Furkan. O elendi zaten. Bak üçünüz varsınız ortada. Evet, duvarın arkasına geçmeyelim artık. Duvarın arkasına geçmeyelim. Ne, ne oldu? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Oyuna devam. Furkan, bu oyun sen, senin olacak. Hadi bakayım.
Hocam beni kimse düşürmedi. Ben kendim.
Evet, kaldı iki kişi. Yanaşın bakayım bu tarafa. Tutuyorsunuz bak. Oo, eldivenlere sarılıyorsunuz. Eldivenleri, elleri uzatın, uzatın, uzat, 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 elleri uzat. Evet, bu oyun da biter. Bu oyun da biter. Böyle böyle tutmak var mı? Böyle nereye düşecek o eldiven? Böyle tutacaksınız, böyle, öyle yok. Evet, son kez girelim. Hatta son kez değil. Anladınız mı çocuklar? Şeffaf olun. Bak, şeffaf olun. Bir de videoda gözüküyorsunuz bak. Böyle böyle tutanlar gözüküyor, düşürüp alanlar gözüküyor. Hepiniz gözüküyorsunuz. Avucunuza kalacak sadece. Tamam mı?
Oo, ben de.
Başlayalım. Elenenler bu tarafa otursun. Sen Furkan niye öyle yüzüne vuruyorsun insanların? Furkan elendin, elendin, elendin. Elendi o, elendi. Hamza sen de geç.
Hocam Berat da şöyle tutuyor. Hocam son bir kez hocam.
Evet, dur, dur, dur. Üçünüz, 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 üçünüz. Elleri şeffaf tutun. Şeffaf avucunuzu açın. Ortaya gelelim. Şimdi oynayalım. Eli kolun altına götüren elenmiş olur. Kolun altına götüren elenir. Kolun altına götüren elenir. Evet. Onu var ya ne yapacaktın? Yukarı atacaktın, sonra koşacaktın. Evet. Son bir kez so, son bir kez daha oynayalım. Terledim. Çocuklar. Çocuklar, eller eller ileride olacak. Eller böyle olacak. Bir de bak avuç içinde olacak. Koltuk altına soktuğunuz anda elenirsiniz. Evet, uzat kolu, başlayalım. Eymen elendin yavrum. Ömer elendin. Ö- Ömer elendin. Elendin.
Şimdi, şimdi, şimdi bu oyunda bir e, bu oyunda bir hile var. Bu oyunda hile var. Versene eldiveni. Şimdi bak, bu benim avucum. Tamam mı? Şimdi siz tutuyorsunuz. Bak şu şekil tuttuğunuz zaman bu elden düşmez. Düşmez. Tamam mı? Böyle tutmanız lazım bak.
Hocam benim öyle, o yüzden düştü.
Sen böyle baş parmaklar hep böyle. Bak bunu izleyin. Bak tutulması gereken bu olacak bak. Tamam mı? Tutulması gereken bu. Videoda bir de şöyle tut. Videoda böyle olanları tek tek deşifre edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Videoyu izleyeceğiz. Deşifre edeceğiz. Ee, anlaşıldı mı? Şimdi şöyle toplanalım. Ders üzerine geçelim. Oyunu sevdiniz mi? Bunu azardan oynayacağız. Lapalarla oynayacağız. Söyle.
Hocam bir şey diyeceğim. Ee, böyle tutanlar olmuştu ya hocam.
Onları hep e, onları ifşa edeceğiz.
Biliyorum hocam. Hocam her zaman oyunu kuralına göre oynayan ama elenen kişiler hocam.
Te, teke tek de yaparız. Evet. Evet, teke tek de yapacağız. Bunu e, yorumlara, izlemelere göre teke tek de yapacağız. Tamam mı? Ne diyorduk arkadaşlar? Seni çekmiyor ki bu.